Merhaba, bu dersimizde TROIA ile bir web servisine bağlanarak ilgili metotları çağırarak nasıl işlem yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Web servis biraz karışık, hani direkt akıldan yapılacak gibi değil. Daha önceki yaptığımız projelerden referans alarak anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir tane web servis oluşturdum. Bu web servisimizde kullanıcı list diye bir tane metot fonksiyon var. Bunu post yapacağız ve bize bir XML dönecek. Post datamız bu şekilde. Çağır dediğim zaman bana bir tane kullanıcıların listesinin olduğu XML oluşturuyor. Şimdi bunu kodla nasıl yaparız ona bakalım. Öncelikle bir tane buton listele. Hemen bir tane tablo. Bu tablomuzda da datamız gelecek. Daha önceki projeden bir komutumu alayım. Kod bloğumu alayım. Anlatmaya çalışayım. İşlemi yapacak olan kodumuz bu. Send HTTP post. Bazı parametreler alıyor. Bunlar post datamız, URL'imiz, code page'imiz ve content type'ımız gibi. Bunların string ve table türünden tanımlamalarını yaptıktan sonra şu iki kısım sabit. Bu dil kodlamasıyla tipimizi belirtiyor. Bunları UTF şekilde buraya yapabiliriz. Şu da sabit. Yani şu üç kodu sabit olarak algılayabilirsiniz. Burada myURL, yani değişken isimleri tabii kendiniz değiştirebilirsiniz. Kendinize göre verebilirsiniz. MyURL'imiz bizim sunucumuzdaki bu IP adresi. Bunu buraya tanımlıyorum. Şimdi buraya post datamızı yazacağız. Post datamız bizim şurası. Şu XML'i almayacağız. XML kısmına kızıyor. O yüzden dolayı şu kısmı alacağız. Ve bunu yapıştıracağız. Şimdi şuraya sonuna kadar gidip yapıştırayım. Şimdi bunun sonuna kadar gidelim. Kapatalım burayı bir. Sonra şurada daha önceki yapıştırdığım koddaki şurayı alıyorum. Ve siliyorum burayı. Şimdi burayı iki satıra indirelim. Şu şekilde post datamızı oluşturduk. Şurayı ayırayım anlatmak için. Evet. Hatta şöyle yapayım da siyahlaşsın. Daha böyle belirgin oluyor. Renklendirilsin. Evet. Şimdi post datamızı oluşturduk. Post datamızı yan yana yazdığımız için bunu XML yani wrap yapmamız lazım. Böyle satır satır onun anlayacağı şekilde bunu wrap XML ile yapıp my post datamızın içine atıyoruz. Send HTTP postumuzu çalıştırdığımız zaman bize SS HTTP response değişkeninden, daha doğrusu komutundan bize bir dönüş yapılıyor. Bu dönüş XML formatında ama tabi tek bir değişkende olduğu için yan yana gözüküyor. Biz bunu wrap XML ile birlikte string var 3 değişkenini atıyoruz. Bu şekilde yapıp bir çalıştıralım. Sonra adım adım devam edelim. Ekranımı açıyorum. Trace'imi başlatıyorum. Listele diyorum. Kapatıyorum.
Kod bloğuma baktığınız zaman herhangi bir hata gözükmüyor. Ve bize gelen XML şu şekilde. Bakın, çağırda dediğim XML bize geldi. Şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğiz ama öncelikle bilmemiz gereken ne kadar çok data varsa o kadar fazla bizim uğraşacağımız. O yüzden dolayı bu datayı aza indirmemiz gerekiyor. Yani işe yaramayacakları çıkarmamız gerekiyor. Örneğin şu blok bizim işimize yaramayacak. Bizim datamızın tutulduğu blok şurada. Şu kadar kısımda. Onun haricindekileri silmemiz gerekiyor. Bir de XML'i biraz bilmek gerekiyor. XML'de elementler, attribute'ler, child'lar gibi var, datalar var ve bu datalar birbirlerine relation yapılması lazım. Bağlanması gerekiyor. O yüzden dolayı ne kadar fazla varsa o kadar fazla tanımlamaya gireceğiz. Onları gerek yok. Çıkartmamız lazım. Öncelikle çıkartacağımız datayı alalım. Şöyle bir kopyalayalım. Kod tarafımıza geldik. Şuraya yapıştırdım. <clears throat> Şimdi önceki kodumuzdan başlamadan önce şöyle yapalım tabii. Kendimiz öncelikle bir şuraları silelim. Koddan da şeyleri alacaktım. Child'ları, işte elementleri, tanımlamaları alacaktım. Önce bir replace komutuyla bunları bir silelim. Şimdi bizim normalde XML'imiz nerede? String var 3'ün içinde. Şimdi string var 3 eşittir replace deyip string var 3 deyip şöyle bir yaparsam bunu neyle değiştireceğiz? Boşlukla değiştireceğiz. Şöyle yaptım. Şimdi bize öncelikle şu başlarını yapalım. Şuraları bir kopyalayalım. Bize lazım olan yer şurası. Aynen. Şimdi şunu yapıştıralım. Şunu yapıştıralım. Şunu yapıştıralım. Yapıştıralım. Bu şekilde sıkıcı olan kısmı bir yapalım. Yani bunları gelen XML'den silmemiz gerekiyor. Silmezsek hepsini tanımlamamız gerekiyor. Parse edemeyiz yoksa. Evet. Şimdi bunları güzel gözükmesi açısından siliyorum. Yoksa hani bunları bırakabilirim boşluk olarak. O zaten silecektir. Ben okunması açısından şöyle bir sileyim. Bunlar sıkıcı olan taraflar.
Size referans olması açısından hani anlatıyorum. Siz bunu en azından bir fikir olarak alıp kendi projenizde uygulayabilirsiniz. Evet. Şimdi bize ne lazım? Bunların kapanışı lazım. <clears throat> Kapanışının içinde şunu alayım. Kopyalayayım. Sırada yapıştıra yapıştıra gidelim. Evet. Şimdi ilk bloğumuzu yaptık. Bir çalıştırıp bakalım. Trace'imizi alıyorum. Başlattım. Trace'imizi kapatıyorum. Hemen açıp bakalım. Evet, görüldüğü üzere ilk bölüm silindi. Sadece bize şurası kaldı. Tabi burada atladığım bir yer var. Şurayı almayı unutmuşuz. Burayı da silmemiz gerekiyor. Hemen silelim. Kopyaladım burayı da. Kod kısmıma geldim. Aslında yapmış mıyım? Yapmışım. Niye silmemiş? Neyini yanlış yapmış olabilirim? Diye bakıyorum. Trace'e bir daha bakayım. İlginç. Bir tane daha mı vardı diyeceğim ama yok. Bunu silmemiş. Boşluğa şurada yok. Boşluk da yok. Boşluk da yok. Bunu siliyor olması lazım. Evet arkadaşlar, baktım bir soruna rastlayamadım. Yani şu anda tekrar çalıştırdım. Bu sefer sildi. Demek ki gözden kaçırdığım bir şey varmış. Şimdi devam edelim. Buraları sildik. Bizde XML olarak ne kaldı? Şu kaldı. Şunu da kapatalım. Şöyle çağıralım. Bize XML olarak ne kaldı? Bize XML olarak şu kaldı. Burada fazlalık olan şu iki komut var. Bunu da silmemiz gerekiyor. Hatta biz sanırım fazla silmişiz yukarıdan. Bir iki tanesini de açmamız gerekecek. Çünkü bunlar şunun içine bağlı. En azından şunu bağlasak olur. Şöyle demek istedim. Öncelikle sileceklerimizi bir iş yapalım. Şundan iki tane. Bir tanesi bunun için.
Bir tanesi de şunun için. Şuradaki kullanıcı result'ı bir kapatmıyorum. Bir çalıştırıyorum tekrar. Tekrar trace alıyorum. Geliyorum, bakıyorum. Kullanıcı result, kullanıcı result. Kullanıcı response'umuz kalmış. Onu da açalım. Böylelikle şey olsun. Direkt şöyle olsun. Kapatmaktansa açtım. Evet. Şimdi silinecekleri de sildim. Şimdi devam edelim. Bize şu kısım lazım. Şu kısmı anlatayım ben size. Şimdi şu değişken olayı şöyle. Eğer XML'inizde iki noktalı varsa ve sadece siz şunu yazarsanız algılamıyor. Şu ikisini yazarsanız bu sefer Troia'nın parse'ında hata alıyorsunuz. O yüzden dolayı bunu alabilmek için ben bir değişkene atıyorum. Yani göstermem gerekirse eğer ben bunu değişkende yapmayıp da şöyle tanımlamış olsaydım, yani bunu bir yeri geldiğinde anlatayım. Burada kafanız karışmasın diye. Şimdi iki tane clear XML map ile create XML map var. Bunları da sabit olarak düşünebilirsiniz. Ben bunları yazıyorum ama bunları nereden öğrendim diye merak ediyorsanız F1'e bastığınız zaman search kısmında map yazarsanız bakın XML parsing altında mapleme var. Buradan tek tek kopyalayıp yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle elementleri tanımlamamız lazım. Bizim elementlerimiz hangisi? Bu bir element. Şimdi bunu yeniden çalıştıralım biz. Çünkü biz bir iki ekleme yaptık. Şöyle. Kodumu bulamadım. Şimdi XML'imizin son haline bakalım. Şimdi şu bir element, şu bir element, şu bir element, şu bir element, şu bir element ama bunlar element değil. Bakın bunlar tablonun altında. Yani tablonun child'ları bunlar, çocukları. Şu tablonun çocukları da şunlar. Şu ibareler attribute diye geçiyor. Bunları tanımlamamız gerekiyor. Şimdi öncelikle elementlerden başlıyoruz. Şimdi <clears throat> bizim bir tane root elementine ihtiyacımız var. Bizim root elementimiz hangisi? Bizim root'umuz şu.
Şunu şu şekilde tanımlıyorum. Sonra bizim bir tane aşağıya şekilde bir tane root olabiliyor ve bir tane de root olmak zorunda. Sonra sırasıyla ne var? Bizim şu var elementimiz. Şu elementi tanımlıyorum. Şu element şu şekilde tanımlıyorum. Sonra o elementten sonra ne var? Böyle yazmak biraz zor oluyor. Şunu kopyalayalım. Şurada bakalım. Evet. Sırasıyla şimdi dediğim yer geldi. Şimdi eğer biz bunu bu şekilde tanımlar isek, şuraya değişken yerine şöyle yazarsak şöyle bir hata alıyoruz. Bakın, daha kaydetme esnasında bize direkt oraya hata olarak veriyor. O yüzden dolayı eğer şunu yazmazsak da kod çalışmıyor. O yüzden dolayı ben de bunları bir değişken string türünde adını değişken yaptım ama siz tabi istediğinizi yapabilirsiniz. Bunun içine yazıyorum. Sonra at işaretiyle yazdığım zaman şimdi at işareti siz de yazabilirsiniz ama bu sefer şöyle algılayabilir. Bunu oradaki değişken adında algılayabilir. Eğer at kullanırsanız bunun bir değişken olduğunu anlıyor. Bu şekilde yapıyorsunuz. Evet, sıradakini bunu yaptık. Bunun da işlemi bitti. Bu elementi de tanıttık. Sonra new dataset, bu elementi de tanıttık. Table, bu elementi de tanıttık. Şimdi ne kaldı? ID kaldı. Bunlar element değil. Bunlar child. Bir önceki projeme gideyim. Child'lar da şu şekilde tanımlanıyor. Yapıştırıyorum. <coughs> Affedersiniz. ID neyin child olan ID neyin? Table'ın. Burada da gösterilecek şeyi yazıyorsunuz. Aynı şekilde burada ne var? Kullanıcı var. Şuradan kopyalayayım. Ne var? Şifre var. Şu bizim tablomuzda yok. Bu ID ID olarak gözükecek. Kullanıcı kullanıcı olarak gözükecek. Şifre de şifre olarak gözükecek. Şimdi artık buraya da bizim bir ihtiyacımız yok. Şimdi elementlerimizi tanıttık. Onun da child'larını da tanıttık. Şimdi bunları birbirine bağlamamız gerekiyor. Bağlamak için relation'ları kullanıyoruz. Bunu alıyoruz. Şimdi tablo neye bağlı? Tablo new dataset'e bağlı. New dataset nereye bağlı? Değişkene bağlı. Değişken nereye bağlı? Kullanıcı result'e bağlı. Burada bir tane daha var. Şöyle aşağı indireyim. Bu da tabii şurada kullanıcı result büyük harfle yapılmış. Şunu siliyorum. Bu nereye bağlı? Bu da kullanıcı list response'a bağlı. Bu şekilde relation'ları da yapıyorum. Şimdi parse etmemiz lazım. Parse komutumuzu alayım şu şekilde.
Şimdi parse XML komutuyla text olan string var üzerindeki text'imizi biz sales map'a aktarıyoruz. Sales map'i nerede tanıttık? Şurada tanıttık. Bakın, create XML map sales map diye tanıtıldı burada. Sonra burada bir içi doluysa temizlendi. Belki bir kez daha çalıştırıldıysa. Şimdi burada aslında şurada fazla tanımlamışım ben bunu. Şöyle yapacağım. Şunu sileyim. Tamam. Şurada tanımladım. Aslında şurada tanımlayıp şurada içini boşaltmam lazım. Şöyle olması lazım. XML map, sales map. Tamam. Bunu gelen parse'ı bunu XML olarak tabloya atıyorum. Bu tablomu da DB listime kopyalıyorum. Ve çalıştırıyorum. Gelen dataya bakalım. Bakın çalıştırdım. Çalışmadı. Bakalım trace'ten nasıl bir hata ya da neyi atlamışım. Hata veriyor. Null. Null, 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 null. Muhtemelen demin fazla diye tanımladığım şeylerden kaynaklandı. Şunları geri tanımlamalarını yapayım. Bir daha çalıştırayım. Yok, onlarla bir alakası yok. Evet, bir yeri yanlış yazmışız. Nereye yanlış yazmışız bakalım. Yok, aslında yanlış yazmamışız. Fazla geri aldık. Fazla geri aldık. Bu SNC liste oldu. Tekrar bunu DB liste olarak yapıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bakıyoruz burada ne hata yaptık. Aslında bir hata yapmadık. Ekranda göstermiyor. Ekranda neden göstermiyoruz? Çünkü bu table kalmış. DB list. Evet, ufak tefek hatalarla atlatacağız inşallah. İşlemimizi yeniden başlattık. Evet, görüldüğü gibi kullanıcımız geldi. Şurada num diye bir şey var. Şimdi bu num şu işe yarıyor. Yani bu yapılan komutta şurada, neyse buradan göstermeyeyim de şurada göstereyim. Bir linkleme olayı var. Burayı eğer generate yes no yaparsam oluşturuyor ama içine data atmıyor. Yes dersem de oraları bir bir gibi data atıyor. Siz bunu görmesini istemiyorsanız eğer şunu yapabilirsiniz. Set col db list num to hide derseniz Silinecektir ekrandan. Daha doğrusu gizlenecektir. Çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi web servisimizde bulunan datayı geldi. Özetleyeyim hızlıca ve videoyu bitireyim. Öncelikle bizim bazı tanımladığımız değişkenlere ihtiyacımız var. URL'imize ihtiyacımız var ve post datamıza ihtiyacımız var. Bu post datamızı XML olarak wrapliyoruz. Ondan sonra send HTTP post komutuyla web servisimize post datamızı gönderiyoruz. O bize bir tane karşılık cevap gönderiyor. Bu cevapta XML var. XML'deki fazlalıkları silmemiz gerekiyor. Eğer bu fazlalıkları silmeseydik bu elementlerimiz 3-5 element yerine 20-30 element olmak zorundaydı. Ve bunların hepsinin relation'ı birbirine bağlaya bağlaya gitmemiz gerekiyordu. O yüzden dolayı işimize yaramayacak datamızın olmadığı kısımları replace ile boşalttık. Sonra mevcutta lazım olan elementlerimizi tanıttık. Bu elementlerin altında dataların tutulduğu child'ları ve bunları birbirine relation'la bağladık. Sonra parse ettik. Şimdi burada illa element olmak, yani elementten sonra mesela child olmak zorunda değil. Bazı datalar şeyde tutulmayabiliyor. Child'larda tutulmayabiliyor da attribute kısmında tutuluyor. Onun kullanımını da hızlıca şöyle göstereyim. Şöyle attribute diyorsunuz. İlgili <laughs> değişken hangi tabloda ve nereye atacağınızı belirtiyorsunuz bu şekilde. Umarım yardımcı olmuşumdur. Yani size en azından bir referans olur. Bir sonraki videoda.